Rocky Rabbit listelenme öncesi acil yapman gereken şeyler çok özel bir seri videomuzda seninle olacak. Işık hızında günlük komboları, şifreleri, haberleri yayınlayan kanaldan merhabalar canlarım. Uzun zamandır böyle bir seri yapmıyorduk ve Rocky Rabbit'in 23 Eylül'de listelendiğini duyduğumuzdan beri artık büyük şeylere start verdik. Yani Rocky Rabbit'e yeni başlayanlar, orta seviyede olanlar ve ilerlemek isteyenler acil olarak oyunda ne yapmalı? Airdrop'a nasıl hazır olmalı? Çünkü listelenme sonrası airdrop her an gelebilir veya bir sonraki tarihlerde de olabilir. Bu zamana kadar ne yapmamız lazım? Sonuçta Rocky Rabbit şu an piyasayı sallayan en önemli projelerden biri. Bu net. Baştan beri, ilk günden beri de zaten videolarını çekiyoruz. Her gün saat 11'de ve 7'de videoları gelmeye devam ediyor. Bunları kaçırmamak için, acil haberleri kaçırmamak için aşağıdan abone oluyorsun. En özel şeylere geçiyoruz. Şimdi canlarım, baştan bir şeylerin üstüne gideceğiz ama eğer gerçekten bir eksiğim varsa kartlara koyuyorum. Rocky Rabbit için çok önemli şeyleri anlattığım bir video önceden yayınlamıştım. Ama biraz daha hızlandırılmış şekilde şöyle anlatabilirim. Bu oyunda airdrop'ta bizim en önemli gelecek şeyimiz toplam kazançtır. Ana ekranda toplam kazancımız ne kadar yüksek olursa o kadar avantajlı oluruz ve airdrop'ta o kadar çok payımız olur. Bu en önemli gerçek. Diğerleri gibi saatlik veya başka şeyler değil. O yüzden toplam kazançta zaten ne kadar yüksek oluyorsak biz dünya sıralamasında da zaten bu kadar bir sıralamaya sahip oluyoruz. Yani bu dünya sıralamasındaki kişiler toplam kazanca göre belirleniyor. Başta turnuva, sonra toplam kazanç. Ama bizim airdrop'ta birinci parametremiz toplam kazanç olacaktır. Ama ben toplam kazancı örnek veriyorum. Ben şu an diyelim ki 2 milyardayım. Ben 2 milyardayım ama bir önceki ligdeki adam, örnek veriyorum, benden fazla olan var. Şimdi bu adam airdrop'a kadar eğer bilerek ligini yükseltmezse, Vanguard'da kalırsa toplam kazancı ekstra avantaj olsa bile turnuvadan dolayı bir şeyleri eksik olacaktır. O yüzden bizim önceliğimiz zaten toplam kazanç her türlü artacak. Bizim önceliğimiz toplam kazancı arttıracak ve bize daha çok gelir getirecek şeylere yönelmemiz. Bunlar nedir? Birincisi turnuvadır. Turnuvamız, madenden turnuvaya geldim. Ne kadar yüksek seviyede olursa o kadar büyük pay sahibiyiz. Bu netiz. Mesela benim amacım airdrop'a kadar muhtemelen Titan'da artık olmak. Titan'da belli seviyelere gelmek amacım. İyi turnuva almak için, daha hızlı turnuva almak için yine, yine ama yine saatlik gelire dönüyoruz. Yani üçü aslında birbiriyle ardışık bir şekilde gidiyor. Toplam kazanç, turnuvamız ve saatlik gelirimiz hep birlikte dönüyor. Şimdi biz bunları standart olarak nasıl yapabiliriz? Madende zaten bir sürü kart var. Ben her bir turnuva arttıkça dövüşçü yükseltteki ve koç yükseltteki bütün kartları bir seviye aldırabiliyorum. Her turnuvada 10 seviyeden oluşuyor. Her bir turnuva arttıkça da Nasıl burada 10 seviye varsa ikinci turnuvaya geçtiğinde de buradakileri 2 yapabiliyor. Yani ardışık olarak gidiyor. Her turnuva alır almaz biz dövüşçü yükselti ve koç yükselti arttırıyoruz. Bununla ilgili daha ayrıntılı bilgi sahibi olmak istiyorsan dediğim gibi kartlara özel serimizi bıraktım. Bunlara bakarsın. Bu video hap bilgilerle ilgili olacak. Airdrop'tan daha fazla nasıl pay sahibi olursun. Şimdi asıl amacımız dediğim gibi 3 parametre üzerinden gidiyor ama şöyle bir püf nokta var. Hamster'da olmayan burada olan artı saatlik gelir diye bir şey var. Şimdi Hamster'da bunu geliştiremiyoruz. Maksimum 3 saat biz çevrim dışı olursak bir kazım toplama yapabiliyoruz ama burada arttırabiliyoruz. Her buna bir tane basmam benim çevrim dışı olarak daha fazla saat toplayabilmemi sağlıyor. Örnek veriyorum, gün içinde biz bunun sıkıntısını yaşamayız. 3 saat içerisinde her zaman oyuna girip paramızı toplarız, doğru mu? Ama gece bu büyük bir dezavantaj oluyor. Gece örnek veriyorum 7 saat 8 saat uyuyoruz. Ne oldu? Kafadan 5 saatimiz 6 saatimiz kazımı yapamadık. Boşuna gitmiş oldu. Yani benim günlük 5-6 saat girmemem demek günlük 12 milyona mal olur mesela. O yüzden bu dezavantajları illa artı 7 yapmazsın ama örnek veriyorum. Her turnuvaya özel bir örnek. Şimdi daha yenisindir. Yeni turnuvalardasındır. Saatlikte şu an artı basmayla uğraşma. Ama bir Zenit'e geldiğin zaman artık bir artı 5'te seni görelim. Bir Vanguard'a geldiğin zaman bir artı 6'da görelim. Bir Zenit'e geldiğimiz zaman artı 7 saat basmış ol burayı. Nasıl basacağını zaten önceki videoda söylemiştim ama buraya gelip zaten buradan basıyorsun ama çok pahalı olduğu için bunda yavaş ilerle, hızlı ilerlemene gerek yok. Başka avantajlar herkes soruyor. Ya abi saatlik gelirimizi en çok arttıracak şey turnuva ama girişim de aynı şekilde. Şimdi girişimlerde neyi tavsiye ederim? Oyunun en kazançlı kartı startuplardır. Saatlik geliri çok fazla büyük kazancı vardır. En iyi ikincisi menajerle seviye atlayın. En iyi üçüncüsü hayır turnuvası kartıdır. Diğerleri eşit seviyede gitmeli. Eşit seviyede çünkü saatlik gelir sağlıyor. Yeni başlayanlara minimum 5 seviye basmalarını şu aşağıdakileri tavsiye ederim. Ama önceliğimiz bu 3 kart olmalı. Bu 3 kartın seviyesi her zaman aşağıdakilerden bir tık yüksek olsun. Özellikle bu kartın seviyesi. Şimdi başlangıçta mesela en aşağıdakilerin hepsini 5 seviye yaptın. Buralar minimum 10 olsun. Tek tek turnuva turnuva tavsiye tavsiye gidiyorum. Zenit turnuvasındaysan beyaz Zenit'ten bahsediyorum. İlk Zenit'ten bahsediyorum. Bunları artık 1.20'ye getirmiş olalım. Şu 15'te olsun. Şu aşağıdakiler de artık 8 seviyelerine gelsin. Vanguard'daysak bunların hepsi 10 seviyeye gelsin. 3 kartta artık şunlar bir 30 seviyeye gelsin. Şunu da artık bir 20 seviyeye getirelim. Zaten benim turnuvamda olan arkadaşımız var mıdır? Muhakkak olabilir belki. Benim turnuvamda olanlar da beni taklit edebilir. Şunları illa 31 şart değil. 30 yaparsın. Bunu 20 yaparsın. Bunları 10'larda bırakırsın. Bu şekilde avantajlı olacaktır. Benim tavsiyem bu yönde.
Yani airdrop'a kadar yapmamız gereken bunlar. Sponsoru şimdilik Toncoin bağladık. Yani en önemli yine soruya da geleyim. Sonlarda geldim biraz, kusura bakmayın. Yani abi illa sponsorumuzun bir önemi var mı? Hangisini yapsam daha karlı olur? Şu an için bunun bir önemi yok. Yavaş yavaş zaten borsalarda listelenmeye başladıkça hangisini seçebileceğimizi ileriki zamanlarda gösteririz. Herhangi bir sponsor bağlama aciliyetin şu an yok. Airdrop'ta da zaten ton cüzdanınızı bağlayın. Bu aradan çıkmış olsun. Onun harici şu an yapmanız gereken acil bir şey yok. Borsa bağlama işlerini, işte KYC işlerini ileriki zamanlarda anlatıyor oluruz. Hiçbir acelen yok. Bu konuda da gönlün rahat olsun. Umarım çok faydalı bir eğitimdir. Dediğim gibi bazı şeyleri hızlı anlatmak zorunda kaldım ama yukarılara koydum. Özel bir Rocky Rabbit serimiz var. Onu mutlaka tüketin, bitirin. Orada aklınıza takılan şeyleri zaten soruyor olun. Hızlı hap bilgiler içeren önemli bir video oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. En özel yorumlarını aşağı yazmayı da unutma. Hoşça ve sağlıcakla kal.